Şiir sevdalım, gün seni bekler, gün bugün. Gülümse güneş doğsun, aydınlansın dünyamız. Gecenin zifiri karanlığına düşse yüreğin, kandil olur bir mısrada, şiirde açar bir yanı. Kokusu yüreğim, bir yanı yüreğin. Korkma yüreğinden, yüreğimden. Şiire düşer ancak, bir yanı türkülere. Bir mısra tutar elinden, gelinlikler giyer bin şiirden. Kelebek olur yeniden, en güzelinden kelebek. Hani ben tutsam diyorum sımsıkı, elim ulaşamaz, dokunamaz dillerim. Sevdalımdan prangalı, korkmuyorum. Sen de korkma şiir sevdalım. Şiir sarmış nasıl olsa yüreğini, yüreğimi şiir sarmış. Dört mevsimden şiir giyinmiş. Düşse, düşse bahara düşer ancak, sevdaya bir yanı. Tutsam diyorum yüreğimden yüreğini, aşka düşmüş çoktan ikisi birden. Bir yanı ayrılık. Her ne olsa yaşar yüreğimde. Hep bir şiire düşer ikisi birden. Şiir sevgilim, şiir sarmış yüreğini, yüreğimi, bir yanı kelebek yeniden. Hep bir şiire düşer ikisi birden. Adı kelebek.